Kibrit yakmak yahut onunla ocak vesaire tutuşturmak hidayet ve menfaate, sevinç ve ferahlığa delalet eder. Ummadığınız bir anda yaşamınızda önemli değişiklikler olacak demektir. Rüyasında yanan kibrit gören, genç bir erkek iyi bir para kazanacağı, rahatlayacağı yeni bir işe atılacaktır. Orta yaşlı bir erkek için başkalarının sebep olacağı bir tartışmaya işaret eder. Bekar bir kız için, çabuk gerçekleşen ve mutluluk getiren bir evliliğe işarettir. Evli bir kadın içinse, aile içinde kavgaya ve bazı rahatsızlıklar olacağına yorumlanır. Rüyada kibrit görmek, mesakkat ve mihnetten sonra elde edilecek mala işarettir. Bekar kimse için kibrit görmek, hanima, cahil için ilme, fakir için zenginliğe işarettir. Kibrit, zenginliğin işaretidir. Ummadığınız bir anda hayatınızda bir takım güzel değişiklikler olacak. Beklenti, umuttur. Kutu kibrit güzel haberdir. Zenginliğin işaretidir. Ummadığınız bir anda hayatınızda önemli değişiklikler olacak.